Yan yana zeka, yapay zeka mı tasarladı ben mi başlıklı sunumuyla Emine Anıl'ı davet etmek istiyorum.
İnternetten açmamız gerekiyor.
Aha, ben linki buraya kopyalamıştım. Ondan. Niye şeyimiz
Bu sunumumuzdan sonra 15 dakikalık bir ara vereceğiz. Sonrasında yarışma paneli için tekrardan sizleri 15 dakika sonra buraya bekliyoruz.
Buradan ilerliyor mu ona bakayım.
Evet, mouse'u da kullanabilirsin. Şu da şu an çalışıyor galiba. Bu çalışmıyor galiba. Mouse'la ilerlersen daha sağlıklı olacaktır.
Herkese merhaba. Öncelikle hoş geldiniz. Ben Emine Anıl, mimarım. Bugün buraya Yan Yana Zeka, AI mı tasarladı, ben mi sunumumu sunmak üzere sizinle bulunmaktayım. Bir mimar olarak yapay zeka ile nasıl yan yana ilerlediğimi paylaşmak istiyorum aslında sizinle. Yapay zeka bizim için bir tehdit mi oluşturuyor yoksa beraber aynı yolda yürüdüğümüz bir arkadaş mı? Bununla ilgili bir sunum yapacağım. Aksaray Üniversitesi'nden mezun oldum. Aynı zamanda radyo ve televizyon programcılığı bitirdim. Dolayısıyla aslında yapay zekada benim ilgimi çeken konu şu oldu. Renderların çıktısını almak ve bu renderları tekrar ayrı ayrı video oluşturmak yerine kısa kısa videolarla birleştirip bir edit haline getirmek. Çünkü video editi de ayrıyeten ilgimi çeken bir konu. Benim için mimarlık sadece teknik değil, insana dokunan, bağlama duyarlı bir ifade biçimi aslında. Bu sürecin içine yapay zekayı entegre ettiğimde ise bambaşka bir üretim dili elde ettim. Sezgiyle algoritma arasında bir köprü kuruyorum. Yapay zeka aslında bizim yerimizi alabilir mi? Bana sorarsanız alamaz, yani şu an için alamaz gibi geliyor. Çünkü yapay zeka içerisinde bizim sezgilerimiz ve vizyonumuz yok diye düşünüyorum.
Yapay zeka ile nasıl tanıştığımdan bahsetmek istiyorum. Yapay zeka hayatıma aslında burada girdi. Umay Lab topluluğuyla birlikte girdi. Mimarlar Odası bünyesinde Umay Lab'ın düzenlediği Kaan Bingöl hocamızla birlikte düzenlediğimiz atölyelerle birlikte tanıştım diyebilirim. Bu da onlardan birisi, difüzyon kodlama ile tasarım üretimi. Burada ne şekilde bir tasarım elde ediyoruz? Öncelikle görselimizi alıyoruz, bir maskeleme yöntemi yapıyoruz ve sonrasında promptumuzu giriyoruz ve istediğimiz görselleri elde ediyoruz. Burada ilk denemem aslında yapay zekada ilk denemem Folkart kuleleriyleydi. Promptumu girmiştim, yine maskeleme yapmıştım ve bu şekilde bir çıktı elde etmiştim. İlk. <laughs> Sonrasında bir InPaint atölyesine katıldım burada. Öncelikle deneyimlerimi paylaşıyorum. Sonrasında şu an mesleki hayatımda nasıl aktif bir şekilde kullandığımı paylaşacağım sizinle. InPaint atölyesinde de yine aynı şekilde kodlamalarla, yani sayılarla soyut görseller elde ettik ve bu soyut görselleri çeşitli yapay zekalara atıp bunları mimari görsele çevirmeye çalıştık. Tamam, şimdi de şu an mesleki hayatımda, deneyimlerimde yapay zekayı nasıl kullandığıma gelebiliriz. Nasıl tanıştığımdan bahsetmiş oldum. Yan yana zeka, AI mi tasarladı, ben mi? Sizce şu an göstereceğim şeyleri ben mi tasarlamış oluyorum yoksa AI mi tasarlamış oluyor? Örneğin bu görselin videosunu normal şartlarda nasıl alıyoruz? Çiziyoruz bir çizim programında, sonra render programına, render motoruna yüklüyoruz ve renderini almamız gerekiyor. Ben bunun için vakit kaybetmek yerine hızlı bir şekilde o an buna ihtiyacım olduğu için ne yaptım? SketchUp'tan çizdiğim basit bir görseldi bu aslında. Görselin fotoğrafını aldım, Runway'e yükledim. Orada bir prompt oluşturdum ve çıktısını bu şekilde aldım. Prompt oluştururken kimi zaman kendim yazıyorum, kimi zaman da ChatGPT'nin düzenlemesinden destek aldığım oluyor aslında. Aslında aktif bir şekilde yapay zekayı renderlarımın videoya çevrilmesinde bu videoları da editleyerek güzel bir sosyal medya içeriğine çevirmekte kullandığım daha çok oluyor.
Burada sol tarafta aldığım renderları görüyorsunuz. Bu aldığım renderları yine aynı şekilde Runway'e yüklüyorum. Aktif olarak şu an Runway'i kullanıyorum. Diğer yapay zekaları da deneyimlediğim oldu. Runway'e komut giriyorum, bir prompt giriyorum. Bana hangi açıda video vermesini istediğimi yazıyorum ve bana o açıda videoyu sağlıyor. Kısa kısa videolar alıyorum. Mesela bir render'dan 4 saniye, diğerinden 5 saniye gibi ve bu saniyeleri birleştirince bana bir içerik çıkmış oluyor aslında. Ayrıca bu yöntemi sadece mimarlıkta düşünmeyin. Birçok alanda kullanılabilir bir şey. Örneğin siz bir ürün satıyorsunuz. O ürünün tanıtımını yapacaksınız ya da sosyal medyanız için bir içeriğe ihtiyacınız var. Bu yöntemi kullanabilirsiniz. Burada da aynı şekilde iç mekandan aldığım görselleri videoya çevirmiştim. Sonrasında da az önce görmüş olduğunuz videoları birleştirip editledim. Aslında burada önemli olan nokta iyi bir sahne kurgusu. Burada da iş yine insana düşüyor, insanın tasarım gücüne düşüyor. Sahne kurgusunu yapay zekaya yaptırmıyorsunuz. Tamamen kendi hayal gücünüze ve isteğinize bağlı kalıyor. Yani aslında siz yapay zekayı bir araç olarak kullanmış oluyorsunuz. Ben o şekilde kullanıyorum. Burada da söylediğim gibi AI bana hız kazandırıyor ama fikir hala bende filizleniyor. Yani insan artı makine işbirliği yeni mimari yaklaşımlar doğuruyor diyebilirim. Şu an aktif olarak çalıştığım firmada çelik konstrüksiyon, çelik yapılar üretiyorum. Burada da bazı çelik çizimi için bazı programlar oluyor. Onlardan render almak için ayrıyeten bir render motoru kullanmak yerine ben yine yapay zekayı tercih ediyorum aslında. Çünkü saniyeler içerisinde sonuç alabiliyorsunuz ve çelik render'ı için de aslında öyle kapsamlı bir render motoruna yükle, sonrasında belli ayarları yap gibi zaman kaybına gerek yok diye düşünüyorum. Burada çelik konstrüksiyon çizimini Visoid adında bir yapay zekadan bu şekilde görseller alarak tasarım sunumumda kullandım diyebilirim. Aslında burada da aynı şekilde gölgede kalmak değil de yan yana yürümek söz konusu. Çünkü neden? Yine tasarım bana ait, fikir bana ait. Burada konu sadece sunum aşamasına geliyor. Sunum konusunda da bir araç olarak size bir destekçi oluyor. AI öneriyor ama seçici olmak gerekiyor. Mimari sezgi burada devreye giriyor. Yine seçim size ait oluyor.
Bu da az önce görmüş olduğunuz çelik yapının dış mekan görseli. Bir başka AI'yi kullandığım konuysa gerçekçi ışık ve gölge düzenlemeleri aslında. Biliyorsunuz ki mimarlıkta görsel sunum önemli müşteriye sunum açısından. Ne kadar gerçekçi ışıklandırma, gölgelendirme ayarlarını ne kadar doğru bir şekilde yaparsanız o kadar müşteriyi memnun ediyorsunuz ve sonucu aslında projenin bitmiş halini müşteri görmüş oluyor. Ben aslında bunu da yapay zeka ile yapıyorum, kullanıyorum diyebilirim. Render'ımı alıyorum, yapay zekaya atıyorum. Mesela bunları V-Ray'den almıştım. Sonrasında Visoid'e attım. Visoid'de prompt girdim. Gerçekçi ışık ve gölge düzenlemeleri gibi. Ve şöyle bir şey var. Seren Hanım'ın da bahsettiği gibi bu noktada yapay zeka yine bazı şeyleri öğretmeniz gerekebiliyor. Çünkü yapay zeka ile sürekli çalışıyoruz, belli bir noktada sürekli çalışıyorsunuz ve bir önceki projenizde aslında size vermiş olduğu çıktıyı bir sonraki projenizde de aynı şekilde almak isteyebiliyorsunuz. Ben de burada onu yapıyorum. Önceki projemde almış olduğum çıktıyı referans olarak yapay zekaya tekrar veriyorum. Ya da diyelim ki o bana bir görsel veriyor ama sonuç benim hoşuma gitmedi belli başlı yerleri. Onları değiştirmesi için onu ona tekrar atıyorum. Ve referans görseli olarak aslında onun bana vermiş olduğu görseli ona tekrar vermiş oluyorum. Burada da ne devreye giriyor? Yine mimari sezgi devreye giriyor. Yapay zekaya seçim bırakmamış oluyorsunuz. Seçim yine size ait kalıyor. Aynı projenin iç mekan görsellerini ekledim. Burada benim zamanım çok kısıtlıydı, bilgisayarım bozulmuştu. Acilen bir sunum dosyası vermem gerekiyordu. Bahanelere zaten yer yok bizim mesleğimizde biliyorsunuz. Ne yapsam ne yapsam SketchUp'tan direkt ekran görüntüsünü aldım iç mekanlarda ve Visoid'e attım. Visoid'de yine istediğim promptları girdim. Zaten öncesinden de bildiğim düzenleme promptlarını girdim. Belli parametrelerde malzeme tutarlılığını bozmadan bana çıktılar vermesini istedim. Gördüğünüz gibi öncesinde kullandığı malzemeler sonrasında kullandığı malzemelerle aynı renkler. Çünkü neden? İlk önce verdiği görsellerden bir seçim yaptım. Yine seçim bana kalmış oldu ve onu referans görseli olarak tekrar ona verdim. Böylelikle bir sonraki iç mekan görsellerinde malzeme tutarlılığını korumuş oldu. Planı da aynı şekilde SketchUp'tan yukarıdan görüntü alıp boyamasını sağladım ve Photoshop'ta ufak düzenlemeler yapmıştım bundan sonrasında.
AI'yi kullandığımız başka bir nokta da aslında konsept. Tek tasarım, çok konsept. Levent Bey de bahsetmişti. Konsept için öncesinde bir ay çalıştığımız oluyordu. Özellikle yeni mezun arkadaşlarım daha iyi bilirler. Öğrenciyken yaklaşık bir ay, 1,5 ay projemizin konseptini arıyorduk. Burada yapay zeka aslında yanımızda bir arkadaş olarak görev almış oluyor. Konsept konusunda da bize yardımcı oluyor. Nasıl yardımcı oluyor? Biz aklımızdakini çiziyoruz ama saniyeler içerisinde hayal ettiğimizi bir anda programlarda değiştiremiyoruz biliyorsunuz ki. Bu şekilde olunca da yapay zekaya atıyorum. Bu benim stadyum projem. Öğrencilik yıllarımda akademide kullanmıştım. Sonrasında işte tabii yapay zeka gündeme gelince belli düzenlemeler yaptım. Kıl payı öğrenciyken yapay zekayı kaçıranlardanım diyebilirim. Şu an bitirme projesinde yapay zekayı kullanıyorlar. <laughs> Bayağı da faydalı oluyor. Konsept çalışmalarını stadyumda bu şekilde geliştirdim. Stadyum konusunda fikri olan vardır illaki aramızda. Kabuğunu değiştirmesi biraz daha zor. Çünkü neden? Yapısı, formu biraz daha reformer. O yüzden de konsept çalışmak yapay zekada daha avantaj sağlayan ve zaman kazandıran bir şey olarak devreye giriyor. Yapay zekanın kullanıldığı alanlardan birisi de konsept çalışması olarak karşımıza çıkmış oluyor. AI ile mimarlık üretmek birlikte düşünmeye açık olanlar için sınırsız bir oyun alanı sunuyor. Yani burada tehdit olarak görmekten ziyade bir oyun alanı olarak görmek aslında onu arkadaşımız olarak yanımızda var etmiş oluyoruz. Makine hesaplayabilir ama hissedemez. Bu yüzden insan hala sürecin kalbinde diyebilirim. Çok teşekkür ediyorum. Herhangi bir sorunuz varsa şu an ya da bir sonraki yani sunumu buradan tekrar inceleyebilirsiniz. QR kod ekledim. Sorularınızı da iletişim bilgilerinden ya da buradan iletebilirsiniz. Sorusu olan var mı?
Emine Anıl'a teşekkür ediyoruz. Sorusu olan var mı?
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar, çok güzel bir sunumdu. Teşekkür ederiz. Ya herkes aslında bundan bahsetti. Hani train etmek, eğitmek, yapay zekadan bahsedildi ama şimdi siz de aslında detaylıca bir şey söylediniz ama buradaki train'den kastımız hani şu mu?
Hı hı.
Her bir şey istemeden önce daha önceki çıktıları tekrar atmak, bak böyle böyle yapmıştın hatırlatmak mı? Yoksa zaman içinde zaten belleğini atarak bizi öğrenmesi mi? Yoksa promptu revize ederek hayır orası mesela siyah değildi griydi, gölgesi sağdan değil soldan demiştim gibi gibi 3-4 seferlik bir revize sonucu mudur train etmek?
Hı hı.
Onu soracaktım.
Şöyle açıklayabilirim.
Teşekkürler.
Ne kadar ilgilisiniz ya da ne kadar kullanıyorsunuz hayatınızda bilmediğim için biraz daha basite indirgeyeyim herkes için. ChatGPT şu an hayatımızda birçoğumuz kullanıyoruz. Burada bulunan kişilerin %90'ı kullanıyordur diye düşünüyorum. Hepimizin ChatGPT'sinin aynı olduğunu düşünmüyorum. Yani mesela benimki şu anda benim çelik yapı üzerine çalıştığımı, bunları nasıl tasarlamaktan hoşlandığımı, ahşap ve camı birleşimini nasıl sevdiğimi biliyor. Neleri sevdiğimi biliyor. Ama şu an sizin ChatGPT'nize kendi projemi atsam aynı sonucu bana vermez. Bunu nasıl öğrendi? Ben ona sürekli her bir şey istediğimde projelerimi atmadım tabii ki de. Zamanla zaten onun bir belleği var. Hafızasına kaydetmiş oluyor. ChatGPT'den örnek verdim herkes bildiği için ama tabii ChatGPT'yi kullanmıyorum. Yapay zekanın bir belleği, bir hafızası var ve her seferinde aslında bir önceki projelerinizi tek tek atmanız gerekmiyor. Sürekli çalışarak bunu çözmüş oluyorsunuz. <laughs>
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Başka sorusu olan var mı? Sorumuz yoksa Emine Hanım'a tekrardan teşekkür ediyoruz. 10 dakikalık bir ara vereceğiz.
Çok teşekkürler.
28 geçe tekrardan burada olalım. Yarışma ile ilgili panelimiz başlayacak.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Canan Hanım da
<laughs>